Merhaba Karan.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Üstümüz başımız sırılsıklam olmuş. Ne yapıyorsun?
Bugün sulama yapıyorum.
Nereyi suluyorsun?
Sigarayı
Evet, köye geldik arkadaşlar.
diye sigarayı suluyorum.
Annem üstünü ıslatacaksın bak. Şöyle. Köy manzarası bugün. Ama üstün ıslanıyor. Burada kıyafetin yok Karan. Lütfen.
Babaannemde kıyafet var.
Hayır yok. Kıyafetlerin Samet dayının evinde.
Ben niye getirmedim?
Bence bu kadar suyla oynaman yeterli.
Doldu.
Babaannemde kıyafet var diyor. Babaannenin bundan haberi yok. Hasta olursun çocuğum. Arkadaşlar suyla oynamamalıyız. Değil mi? Karan. Hiç Karan'ın umurunda değil.